Biz İzmir'de yerleşik bir firmayız. Toplamda yirmi sekiz bin metrekarelik kapalı alanda iki ayrı lokasyonda dört fabrikamız var. İç mekan ve dış mekan çocuk oyun parkı ürünleri, dış mekan fitness aletleri üretiyoruz. Onun yanı sıra kent ekipmanlarımız var ve ahşap ürünlerimiz de var.
Peki fuarımızı nasıl buldunuz?
Dediğim gibi ilk günümüz henüz. Şu ana kadar güzel gidiyor. İnşallah bunu satışa da dönüştürebiliriz. Meyvelerini de alırız diye umuyoruz.
Bir sonraki fuara tekrar katılmayı düşünüyor musunuz?
Yani bunu fuarın sonunda değerlendirmek daha doğru olur. Biliyorsunuz bu sene hava koşulları maalesef bizi çok kötü etkiledi. Dediğim gibi fuarın sonunu bekleyelim. Ama şu, şu an için iyi gidiyor.